Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler, hatta ve hatta erenleri, gönül verenleri sevenler. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu ifadelerin belki de yeryüzünde kendisine en çok yakışacağı şehirlerden birinden sizi selamlıyorum. Niçin? Hacegan yolunun yedi büyük pirinin içinde metfun bulunduğu, senelerce ilme, aşka, muhabbete, irfana beşiklik etmiş Maveraünnehir'in en güzel alanlarından birisi Buhara şehrinden selamlıyorum sizi. O Buhara nefesi değil midir ki senelerce muhabbetle, güzellikle, aşkla, irfanla yeryüzünü aydınlattı? İşte oradayız. Peki ben Hacegan yolunun büyük piri, Ser Silsile-i Hacegan, Abdülhalik Gücdüvani Kuddise Ruhun diyarından, erenlerin diyarından seslendiğimi ifade etmeyeceksem nereden ifade edeceğim? Şah Nakşibend Efendimizin Kuddise Ruh ve aradaki zatların pek çoğunun metfun bulunduğu yerden sizi selamlamayacaksam nereden erenlere gönül verenler diye selamlayacağım? İşte böyle kutlu bir diyarda ve kutlu bir mekandayız. Çok güzel bir yerdeyiz. Hemen solumda Mescid-i Kelan, hemen sağımda Mir Arap Medresesi ve arka çaprazımda görüyorsunuz Minare-i Kelan. Kelan, ulu demek. Mescid-i Kelan, ulu camisi Buhara'nın. Minare-i Kelan, Buhara'nın ulu minaresi ve burası da bir medrese, Mir Arap Medresesi. Şimdi Anadolu'nun pek çok şehrinde gitmiş, görmüşüzdür, biliriz bir ulu cami vardır. Ecdat inşa ederken şehri bir ruhla inşa eder. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ruhu şad olsun. Diyordu ya, bizim cedlerimiz inşa etmiyordu, ibadet ediyordu. İşte bu ibadet ve inşa arasındaki farkın ince çizgisini şehrin merkezine kurulan mabet, onun etrafında halkalanan hayat buradan anlarız. Sözü çok uzattım. Fazla uzatmaya niyetim yok. Çünkü bugün size Usta Beka'nın ve Minare-i Kelan'ın hikayesini anlatmak derdindeyim. Düşünün, 12. asır başları Karahanlı Devleti yeryüzüne adalet ve muhabbeti taşımak üzere kurulmuş güzellikler içre büyük bir medeniyetin inşasına çaba gösteriyor. Devletin başında Arslan Han var. Arslan Han adil, cömert, ilme, irfana değer veren, medreseye, kitaba kıymet veren, kılıç kadar kalemin de hakkını koruyan bir güzel hükümdar. İster ki Buhara'nın sembolü olacak bir minare ve bir Mescit inşa edilsin. Mescid-i Kelan inşasına başlanır. Minare biraz Buhara'nın ruhuna, Buhara'nın şanına, Buhara'nın yeryüzüne adalet ve muhabbet taşıyışına remz olsun için eşi benzeri görülmemiş bir minare yapılmasını ister. Kim yapar bu minareyi? Ararlar, sorarlar, soruştururlar. Buldukları isim o günün büyük bir ustasıdır. Beka. Beka Usta davet edilir, iş kendisine anlatılır. Emir başım gözüm üstüne deyip Minare-i Kelan'ın inşasına başlar. Bu gördüğünüz minare 46 metre yükseklikte. Ve rivayet o ki yerin altına doğru da 46 metrelik bir temeli var. Toprak hizasından yukarı 46, oradan aşağı 46. Niye? Zaman içerisinde yaşanacak bazı badirelere, depremlere, savaşlara, şunlara, bunlara mukavemet göstersin için temeli sarsılmaz ve sağlam olsun diye. Usta Beka minarenin inşasına başlar. Yarıya kadar geldiği vakit minarenin inşası, bir sabah bakarlar ki usta ortalıkta yok. Şaşırırlar, beklerler gelmez, beklerler gelmez. Bir gün, üç gün, beş gün, tam 2 sene boyunca Usta Beka ortalıkta görülmez. Sultan Arslan Han küplere biner. Bulun bana onu. Söylediği budur. Göğe çıktıysa ayaklarından tutup aşağı çekin ve bana getirin. Yerin dibine girdiyse kulaklarından tutun ve alıp bana getirin. Usta Beka'yı bulurlar, hünkârın huzuruna çıkartırlar. Mahcup, Hünkâr Celalli, neredesin sen der, idamına karar verilir. Tam o esnada Usta Beka diyecektir ki, hünkârım, ferman sizindir, adaletinize güvenirim. Ama bana bir sorun, niçin ben 2 senedir ortalıkta gözükmüyorum? Burada bir virgül koyup hadiseyi bir asır kadar sonrasına taşıyalım. Cengiz Han ordularıyla bütün Avrasya'yı yakıp yıkıp kavurmaktadır. Yolu Buhara'ya düşer. Buhara'ya geldiğinde de çok şiddetli bir savaş olur. O savaşta torunlarından birisini kaybeder Cengiz. Bunun kızgınlığı içerisinde nice alimlerin kellelerini alır, nice büyük zatların gözlerine mil çektirir. Hani eskilerin ifade edişiyle söyleyelim de anlaşılıversin. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmaz, yakar, yıkar, perişan eder Buhara'yı. Bütün Buhara allak bullak olmuştur. Şu gördüğünüz Mirarab Medresesi'nde, şu gördüğünüz Mescid-i Kebir'de ne kadar ne kadar çok kitaplar, eserler, onlar bunlar varsa hepsini doldurur ve yaktırır.
Ama bir şeyin farkındadır Çıngiz. Bu minare yerli yerinde durduğu müddetçe buradaki savaşı kazanabilmiş olmayacaktır. Adamlarına minarenin yıkılması emrini verir. Toplanırlar. Mancınıklarla taşlar atarlar. Olmaz. O günün şartları içerisinde bulabildikleri barutlu sistemlerle minareyi yıkmak için uğraşırlar. Yine olmaz. Minare bir türlü yıkılmamaktadır. Cengiz Han küplere binmektedir. Kızar ve gelip Minare-i Kelan'ı yerinde görmek ister. Yaklaşır. Bir bahane de bulmaya çalışıyordur aynı zamanda. Hani ben ne yapsam ki bu minareyi yıkmadım ama bu savaşı kazandım. Minareyi yıkmayışımın da aslında bir sebebi vardı diye bahanesini ortaya koyabilecek bir mazeret, bir şey aramaktadır. Gelir, minareye bakar, görünce çarpılır. Göklere doğru uzanan bu güzellik simgesini seyreder hayran hayran. O sıra rivayet o ki Cengiz Han'ın başındaki papak yere düşer. Eğilir papağını almak için, kalkar ve aradığı bahaneyi bulmuş olur. Döner adamlarına der ki, ben hiç kimsenin önünde eğilmedim. Ama birinin önünde eğilseydim onun kellesini almazdım. Hiç kimsenin önünde eğilmeyen ben Çıngiz bu minarenin önünde eğildim. Onu yıkmak bana yakışmaz. Beni önünde eğilmeye mecbur eden bir minareyi ben yıkmam der. Aradığı bahaneyi bulmuş olarak minareyi yıkamadan alır başını gider. Şu olmuştur aslında. Cengiz Han'ın orduları Arslan Han'ın ordularını yenmiştir ama Usta Beka'nın minaresi Cengiz'in ordularını mağlup etmiştir. Buhara, Buhara'nın temsil ettiği aşk, muhabbet, irfan, medeniyet tasavvuru dimdik ayakta Minare-i Kelan'ın şahsında durmakta ve çağlara meydan okumaktadır. Ne zamana kadar? Bu hadiseden 7 asır sonraya kadar. Sene 1920. Lenin ordularını Buhara'ya gönderir. Kasıp kavururlar, yakar yıkarlar. Minare-i Kelan'ı bilmektedir o da. Tıpkı Çıngiz gibi. Yıkılmasını emreder. Bu defa teknoloji gelişmiş, imkanlar çok daha yerli yerinde. Bombalar atarlar uçaklardan. Ortadan hasar verirler. Bombalar atarlar, uğraşırlar, füzeler gönderirler. Onlar da çağın şartları neye el veriyorsa imkan olarak her şeyle bu ulu minareyi yıkmak için uğraşırlar. Ama bir türlü yıkılmaz minare. Onlar da çaresiz Buhara'yı alt üst etmiş, Minare-i Kelan'ı yıkamamış olarak geri dönerler. Niyazım o ki bu minare bu topraklardaki aşkın, ruhun, muhabbetin sembolü olarak kıyamete kadar zamana, şartlara meydan okusun. Tıpkı 8 asırdır nice depreme, nice savaşa, nice uğraşmaya, nice pervasızlığa karşı koyduğu gibi bundan sonra da ayakta durmaya devam etsin. Peki Serdar Hocam, Aslan Han Usta Beka'yı huzuruna çağırdı. İdamına karar verdi. O da dedi ki sultanım vur ama dinle. Hele bir sor ki kulum bunu niye şey yaptı? Değil mi? Sormuş, niye böyle yaptın? 2 senedir neredesin sen? Sultanım der Usta Beka, ben eğer bu minareyi yarıya kadar getirdikten sonra 2 yıl beklemeseydim, zemin, temel ve duvarlar tam oturmamış olacağı için bu minare zaman içerisinde yıkılabilirdi. Ama ben sizin şanınıza, sizin gönlünüze, sizin ufkunuza yaraşır bir minare olmasını arzu ettiğim için 2 sene ortadan kayboldum ve bekledim ki bu minarenin temelleri yerine yerleşsin. Arslan Han ilme, alime değer verdiği kadar adaletin de devletin dini mesabesinde olduğunu bilen bir hükümdardır. Beka'yı affeder, hatta hayranlıkla affeder, minarenin tamamlanması emrini verir. Usta Beka minareyi tamamlar ama pek çok ustanın yaptığı gibi, kimin gibi? Mimar Sinan'ın yaptığı gibi. Süleymaniye'yi getirin gözünüzün önüne. Süleymaniye'yi o bulunduğu zeminden alın, karşınıza bir tablo gibi koyun, alt köşecikte mütevazı bir şekilde her tabloyu yapanın imzasını attığı gibi bir imza göreceksiniz. O imza nedir? Mimar Sinan'ın türbesi. İmzasını öyle atar. İşte Usta Beka da der ki benim kabrimi Minare-i Kelan'ın gölgesine yapın. Eğer benim çağlara meydan okuyacağını iddia ederek yaptığım bu eser bir gün yıkılacak olursa benim kabrimin üstüne yıkılsın. Bu aynı zamanda bir iddiadır. Hiç kimse kabrinin üstüne bir şeyin yıkılmasını arzu etmez. Yaptığı esere o kadar güvenmektedir ki kabrimi buraya yapın der. Mütevazı bir imza. İşte o imzanın atıldığı Minare-i Kelan'ın hemen gölgesindeyiz. İşte Mir Arap Medresesi'nin, işte Mescid-i Kelan'ın orta yerindeyiz. Yıl 2022 ve Buhara'nın kalbindeki zarif bir mücevher gibi duran bu minare dimdik ayakta. Ayakta duruşuyla da Arslan Han'ın iradesini, Usta Beka'nın baki sanatını, Buhara'nın zarif ruhunu, Turan'ın vakur edasını, Türk İslam medeniyetinin zarif endamını yaşatmaya devam ediyor. Erenlerin diyarından, erenlere gönül verenlere, muhabbetiniz gönlünüzde baki olsun niyazıyla. Eyvallah. Allah'a emanet.